Merhaba.
Geçen gün kendimi sana tam olarak anlattığımı düşünüyordum ama sen hiçbir şey anlamamışsın. Niye geldin yine?
Konuşmak için.
Ne konuşacağız?
Böyle ayaküstü konuşulacak.
Gel hadi içeri.
Ben böyle şeyler nasıl söylenir bilmiyorum. Yani daha önce başıma hiç gelmediği için.
E hadi anlat, dinliyorum.
Yusuf'u gerçekten seviyor musun sen?
Evet, çok seviyorum. Da bundan sana ne?
Birini gerçekten seviyorsan ona ait olursun. Onu aldatmazsın.
Ne demek bu? Ne ima ediyorsun sen, ne saçmalıyorsun?
Ben sizi gördüm. Mert Bey'leydin sen. Parktaydınız. Öpüşüyordunuz.
Yusuf'a söyledin değil mi?
Hayır, söylemedim.
A- Ada, bak hiçbir şey düşündüğün gibi değil, yemin ederim. Mert benim Yusuf'tan önceki sevgilimdi. Ayrıldım ondan, kaldıramadı. Zaten takıntılı bir tip o. Sonra pansiyonu öğrenmiş. Dün gece buraya geldi. Olay çıkmasın diye gel parka gidelim, orada konuşalım dedim. Sonra tartışmaya başladık. Öptü beni bir anda. Ama bir daha asla böyle bir şey olmayacak. Mert söz verdi bana. Ada, inanıyorsun değil mi bana?
Yusuf bunları biliyor mu?
Deli misin sen? Söyleyeyim de çocuğun başı belaya mı girsin? Hem sen Mert'i nereden tanıyorsun ya?
Rüzgar Bey'in, yani benim patronumun abisi.
Ada, bak lütfen Yusuf'a bir şey söyleme, tamam mı? Gider kavga eder sonra. Mert ona zarar verir bak, o çok tehlikeli biri. Bilmiyorsun onun ne kadar tehlikeli olduğunu. Lütfen. Sakın. Bak bir saçmalık çıkmasın sonra, tamam mı?
Lütfen.
Tamam. Anladım, Yusuf'a söylemeyeceğim.
Ada, hoş geldin.
Hoş geldin sevgilim.
Ne yapıyorsunuz siz?
Biz kız kıza sohbet ediyorduk. Ada geçerken uğramış. Ben de bırakmadım, kahve yapayım dedim. Ama şimdi yengesi çağırdı, acil gitmesi gerekiyormuş. Değil mi?
Ben gideyim.
Ben geçireyim seni.